Değerli izleyenler, Safpet'in sunduğu Ankara Arı ve Arıcılık Ürünleri Festivali'nde bu seferki stand ziyaretimiz İzmir'den katılan firmamız İpek Petek ve yanımızda Sayın Efes Koşan ile beraberiz. Efes Bey, hoş geldiniz programımıza efendim.
Hoş bulduk. Sizin değerli hizmetleriniz için de biz teşekkür ederiz. Yine Ankara'daki sürekli olan Armasat daha önce düzenliyordu, fuar olaraktı. Şimdi Arıcılık Festival olarak düzenlendi. Tabii ki müşterilerin ve talepleri üzerine biz yine yerimizi almak durumundayız şu an.
Evet, İpek Petek olarak her yerde olmaya çalışan firmalarımızdansınız. Sizin ürün yelpazenizde neler var Efes Bey? Adı üstünde bir peteğiniz mutlaka var. Ama onun dışında da diğer üretimlerinizde değerli izleyicilerimizle paylaşalım lütfen.
Evet. Şimdi doğrusunu söylemek gerekirse biz petek imalatı yine başladık. Ama şu an 2004 yılından beri de malzeme ağırlıklı çalışıyoruz. 1000 metrekare kapalı alanda 80 kalem, en az 80 kalem ürünle yelpazesiyle artı başka firmalara fason üreterek sektöre daha iyi yeniliklerle hizmet etmeye çalışıyoruz.
Petek imalatı devam ama.
Yok, peteği 2004 yılında sattık.
Bıraktınız.
Çünkü Türkiye'de şu an 300'ün üzerine petek makinesi var. Pazar payı azaldı. Ham madde kıtlaştı. O açıdan peteği alıp satıyoruz. Ama diğer malzemeleri şu şekilde gördüğünüz gibi A'dan Z'ye bir körüğün en azından 10 çeşidini üretiyoruz. Makinenin en az 10 çeşidini üretiyoruz. Ve burada müşterilere bunların kalitesini, ölçülerini, özelliklerini anlatarak faydalı olmaya çalışıyoruz yani.
Evet, belki arıcımızın elinden düşürmediği bir körük, bir teneke gibi bir sıfatı var ama dün müşterinizle ifade ediyordunuz, konuşuyordunuz. Sanırım şu mu, hangisiydi? Yani kullandığınız saca kadar her şeyin çok özel olduğunu anlatıyordunuz.
Doğrudur. Bizde şimdi diğer firmalarda olmayan en küçük boy körükten en büyük körüğe kadar var. Özellikle Alman körüğü dediğimiz model var. O da Türkiye'de bizden başkası yapan yok. Bunun dibiyle bütünüyle kadar kromdan yapıyoruz. Sıvama yaptırıyoruz. Alan insan, şimdi bizim bir kere satmakla değil, alan kişinin yolda kalmaması, arıyı bakarken elinde körüğün bozulmaması için bunu itinayla gösteriyoruz. Bayilerimize diyoruz ki satarken sorun varsa bunu müşteriye yansıtmayın, ayırın, biz başka yenisiyle değiştirelim ki arıcı yolda kalmasın.
Doğru. Sezonda zaten en büyük yardımcısı bu malzemeler.
Körük.
Evet, körük.
Ondan sonra dinlendirme kazanları var. Bir tenekelikten 10 tenekeliğe kadar balı koyup satması için. Ondan sonra çift cidarlı ısıtma, bal ısıtma kazanları var. Artı bunun yanında hibe, devlet hibelerinde malzeme veriyoruz. Bal elekleri yapıyoruz. Yani ne gerekiyorsa biz her yıl bir entegre çalışma yapıyoruz bunun üzerine.
Evet, arıcının ihtiyacı olan ne varsa karşılıyorsunuz. Proje başvurusu çok oldu mu bu sene 2022 için?
Bize olmasa bile olan bayilerimize geliyor. Biz onların doğrultusunda yapıyoruz. Şu an Maraş'a yapıyoruz. Mesela 33 takım teslim edilmek üzere bekleniyor yani şu an. Türkiye için mesela kim hangi ilde hangi bayiye gelmişse o bize gönderiyor. Biz üretiyoruz, onun aracılığıyla satıyoruz yani.
Evet, emeğinize sağlık, elinize sağlık. Festival beklentilerinizi alalım. Bugün ikinci günü, cumartesi, pazarda devam edecek.
Valla geçen yıla göre biraz düşük bizce gördük ama herhalde hafta sonu havaların da iyi gitmesiyle herhalde yarın yurt dışından gelenlerimiz olacak. Daha yoğun bir talep olacağını düşünüyorum yani. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
İnşallah bizler de sizlere teşekkür ediyoruz Efes Bey. İyi çalışmalar. Sizin vesilenizle İzmir'e de selamlarımızı gönderiyoruz.
İnşallah sizleri de İzmir'e bekleriz.
İnşallah.
Tüm bereketli bir sezon diliyoruz.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, Efes Koşan, İpek Petek, bu vesileyle İzmir'e selamlarımızı gönderiyoruz ve İpek Petek'e de başarılı bir festival geçirmelerini diliyoruz. Safpetek sponsorluğunda da stand ziyaretlerimize Ankara Arı ve Arıcılık Ürünleri Festivali'nde devam ediyoruz efendim.